Günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir vlog başlattım. Bugün benim için özel bir gün. Çok yakın arkadaşımın kız kardeşinin kına gecesi var. Ona hazırlanacağız birlikte. Siz de bana eşlik edeceksiniz. Yalnız kına gecesinde video çekemeyeceğim. Çünkü orada tesettürlü olmalarından ötürü kamera çekim yapmak yasak. O zaman başlayalım. Tabii ki ilk işimiz kahve yapmak olacak. Ben kahvemi hazırlarken o sırada sizinle de biraz sohbet etmek istedim. Çok hastayım bu arada. Birkaç gündür böyle vlog tarzında videolar çekemiyorum. Böyle ufak ufak temizlikle alakalı pratik bilgiler veriyorum. Çünkü gerçekten çok fazla hastayım. Fena bir salgın var. Okullar başladığı için malum okul başlayınca hastalıklar da kapımızı çalıyor. İlk önce kızım rahatsızlandı. Hani geçer atlatırız diye düşündük ama oğluma, oğlumdan sonra bana, bir de üzerine birkaç gün önce bir ufak bir günlük bir kaçamak bir tatile gitmiştik. Orada da herhalde iyice üşüttüm. Yani 4-5 gündür neredeyse yatalak diyebileceğim şekilde rahatsızlandım. Ama şu an iyiyim. Çok şükür bugün daha iyiyim. Zaten iyi olmak zorundayım. Bugün arkadaşım eğer o kınaya gitmezsem beni herhalde keser. O yüzden böyle bir kalktım. Dedim hem vlog açayım, hem sizinle sohbet edeyim, hem de hazırlanma aşamasını falan hep birlikte yapalım dedim. O yüzden kahvemizi yapalım şimdi. Evet, kahvem pişti. Ben bu arada kahvemi içerken size de hani bugün giyeceklerimi bir göstereyim. Bakayım siz nasıl bulacaksınız. Şimdi üzerime şöyle siyah, kolları bu şekilde detaylı böyle bir elbise giyeceğim. Sade, şık. Üzerine uzun, yani 3 metre falan boyu var bu şalımın. Bu şalı giyeceğim. Altına şöyle bir ayakkabı seçtim. Takı olarak böyle abartmayı düşünmüyorum. Sade, şık bir şey. Kol saatim ve üzerine de zincir kolyem. Öyle düşünüyorum. Ama tabii bunun makyaj aşaması var. Şimdi birlikte bir makyaj yapalım. Hem kahvemi içeyim hem de makyajımızı yapalım. Evet, kahvem de hazır, geldim. Şimdi yüzümde sabah okula giderken çocukları bırakırken kirpiklerime falan rimel sürmüştüm. Onları şu an çıkarttım. İlk nereden başlıyoruz? Tabii ki de günlük cilt bakımından başlıyoruz. İlk önce yüzümüzü komple bir tonikleyelim. Ay, tonikleyelim. <coughs> Gerçekten çok hastayım.
Aman dikkat edin çocuklarınıza, kendinize gerçekten dikkat edin arkadaşlar. Yani bir bulaştı mı bir de çok geçmek de bilmeyen bir şey. Yani ben 5-6 gündür çekiyorum galiba. Yani bugün artık dedim kalk. Kalk yani yattıkça da insan hasta oluyor. Gerçekten yattıkça böyle yatasın geliyor. O yüzden hazır bugün de kına varken dedim Zeynep kalk artık. Şimdi makyajdan önce her zaman zeminimizi çok iyi oturtmamız gerekiyor. Yani şundan bahsediyorum. Kimisi işte fondöten cildimde kusma yapıyor diyor. İşte şuralarda özellikle. Ondan sonra buralarda bir kusma yaptığını söylüyorlar. Bu neden oluyor? Bu neden oluyor? Şundan ötürü oluyor. Eğer makyajı zemini hazırlamazsanız, yani bol nemlendirmezseniz, işte ne bileyim özellikle şuralarda siyah nokta, gözenekleriniz açıksa, bunlar için size tavsiyem makyajdan önce mutlaka bir hafif, yani yüze hasar vermeyecek, bariyeri koruyacak bir yumuşak peelingler var. Bunlardan burunlarınızı özellikle şu kısımları peelingleyin. Ondan sonra zeminle de mutlaka nemlendiriciyi bol sürün ve fondöten bazı olarak da hani yüzünüze şey sürün, makyaj bazı. Hem gözeneklerinizi kapatır hem de fondötenin daha iyi oturmasına sebep olur. Bu da benden size tavsiye olsun. Bu arada benim hani biraz da kendimden bahsedeyim. Benim mesleğim normalde ben bayan kuaförüyüm. Ama mesleğimi tabii ki çocuklar olduktan sonra icra edemedim. O yüzden <coughs> mesleğimi şu an yapmıyorum. Artık ev hanımıyım. İleride düşünür müyüm bilmiyorum. Hani bizim meslekte çok uzun saatler çalışıyorsun, hafta sonun yok, resmi tatillerin yok vesaire ve bu çocuk olunca biraz zor oluyor. O yüzden şu anlık ev hanımlığından da mutluyum. Çocuklarımla ilgilenmekten de mutluyum. Şu an gözaltı kremini sürdüm. Nemlendiricimizi bol bol sürüyoruz. Şu an yüzümde ruj var. Makyaj olarak. Eyeliner'ım var. Rimelimi falan çıkarttım. Ne siz neler yapıyorsunuz? Yorumlarda en azından nereden izlediğinizi yazarsanız kimlerin izlediğini ben de görürüm. Hani bilgi olurum. Çünkü gerçekten nerelerden izlendim bilmiyorum. Zaten kanalım çok yeni. Biraz da karışık bir kanalım var. Daha oturtamadım. Yoğun olduğumda, müsait olmadığım zamanlar küçük böyle temizlik tiyoları, pratik bilgiler, işte tarifler falan veriyorum. Müsait oldukça da vlog çekmeye çalışıyorum aslında. Bu ara hastaydım ya, gerçekten vloga hiç zamanım kalmadı. Bugün başladım. Bugün başlattım. Hazır böyle bir kına varken dedim vlog başlatayım. Hani Şöyle ki shortlarda yayınladığım kısa videolardan özellikle bu temizlik tüyoları, bunlarda gerçekten izlenmelerim daha yüksek ve takipçilerim daha çok. Hani vloglarda istediğim, hani aslında vloglardan gitmek istiyorum ama vloglarda izlenmem daha az, takipçi de daha az geliyor. Hani şimdi temizlik tüyolarından bu kadar takipçi geldiğinde ister istemez takipçiler bu tür bilgiler bekliyor. Bunlara yer vermek zorunda kalıyorum. Yani vloglardan tam istediğimi alamadığım için vloglar biraz geri planda kalıyor gibi ben de hissediyorum. Vloglara ağırlık da vermek istiyorum. Bakalım, daha çok yeni bir kanal, daha takipçim yok denilebilecek kadar az. Yani 271 abonem var. Hani onun da kitlesinin hani gerçekten ne istediğini tam bilmiyorum. Aslında hani abonelerim bana ne istediklerini yazsalar ben de o şekilde şekillendireceğim ama dediğim gibi çok az bir kitleye sahip. Neyse, baya baya konuştum, çenem düştü. Kaç gündür konuşmayınca baya baya bir konuşasım varmış benim de. <coughs> Şimdi gelelim makyaja. Ben iyice bir nemlendirdim. Biraz da bekledim. Aslında bir 15-20 dakika kadar bir beklemem lazım. İyice şeyi çekmesi için. O arada göz makyajımı yapabilirim ama. Cilt makyajını bırakabilirim. Ama göz makyajımızı yapabiliriz. Şimdi kapatıcı sürüyorum. Bu arada yani kusura bakmayın, gerçekten rahatsızlık veriyorsam hani burnumu falan çekiyorum, öksürüyorum, <laughs> aksırıyorum. Ay bunun için kusura bakmayın lütfen. Ya bu makyaj da insanın kendini daha iyi hissetmesine sebep. Gerçekten ben seviyorum makyaj yapmayı. Yapmayana da saygım var. Ama ben makyajsızken, hastayken mesela kaç gündür yatıyorum ve kendime bakamıyorum. Ve kendimi kötü hissediyorum. Cidden kötü hissediyorum. Ama bugün böyle dedim ki kalk Zeynep. Bugün bakım günü yap kendine. Evet, siyah giyeceğim için böyle kahve tonlarında bir makyaj düşünüyorum. Toprak tonlarının bana yakıştığını da düşünüyorum. Hani güya çok da abartmayacağım ama mesela kirpik falan takmayacağım. Normalde takarım. Ama hastayım ya, bugün hiçbir şey takasım yok. Yani yüz makyajına da böyle çok ağırlık vermek istemiyorum. Burnum akıyor çünkü. Yani dışarıda peçeteyle sil et derken makyajım da mahvolur.
Evet, şöyle bir bakalım. Tonu gayet iyi. Biraz daha koyulaştırsam mı diye düşünüyorum ama bence hiç gerek yok. Hafif kalsın. Zaten kına akşama doğru da biraz daha uçar diye düşünüyorum. Evet. Ne yapacaktım? Evet, şimdi şu kaşlarımızdaki boşluklarımızı da dolduralım. Şuralarda benim kışa özellikle geçerken bir seyrelme oluyor, bir dökülme oluyor. Bu sonbaharda herkesin başına gelebiliyor. Bende de oldu. O yüzden sadece şuraları bir dolduracağım. Ve çok bastırmıyorum. Yani çok böyle belirgin olmasın, kontür gibi. Şimdi eyelinerımızı da düzeltelim. Zaten eyelinerım var. Ama biraz daha düzeltelim. Bu arada ilk defa telefonun kamerasıyla makyaj yapıyorum. Hem bu eyeliner da riskli bir işlem. <laughs> Bir daha aldım olmuyor. Ay bak dağıttım, gördünüz mü? Neyse, orayı pamukla alırım ben. Şimdi fondötenimizi de, pardon. Çok acayip yoğun bir şekilde yüzüme fondöten sürmek istemiyorum. Hafif bir şey. Sadece renk tonu eşitsizliğini kapatsın, bana yeterli. Ve size tavsiyem fondöteni sakın göz altına sürmeyin. Çünkü gözaltı için uygun değil. Göz altına mutlaka kapatıcı kullanın. Yani <laughs> nasıl değişti rengim birden. Ya bu da bayağı bir uzun vlog olacak. Sadece makyajım 10 dakika sürmüş şu an.
Evet, tamam. Yeter. Şimdi göz altımıza da kapatıcı. Hatta şuralara da daha keskin dursun diye. Dediğim gibi ağır makyaj yapmıyorum. Kontrollü bir makyaj yapmıyorum. <coughs> Fondöten fırçanızla gözaltı fırçanız kesinlikle aynı olmasın. Bu arada kamera bu tarafta, ben bu tarafa bakıyorum ama makyaj yaparken oraya odaklanamıyorum tersime geldiği için. Evet. Tamam. Şimdi allığımızı da şöyle. Bu biraz açık. Ya güneş de vuruyor. Da bir saniye. Hı. Şöyle göstereyim. Evet, yeterli. Şimdi bunu dağıtalım. Evet. Ne kaldı? Şu dudaklarımızı biraz netleştirelim. Ruju da çok koyu değil. Yine dudağındaki renklerden yaptık. Evet. Makyajım yeterli gibi. Akşam yine tabii ki çıkmadan önce bir hani üzerinden geçerim. Ama şu anlık yeterli gibi. Bir de makyaj spreyi sabitleyici sıkmam lazım ama makyajımı tam anlamıyla bitirdiğimi söyleyemem. <coughs> Hala kirpik takıp takmamakta kararsızım. Bu arada rimel sürmedim. Onu derken o aklıma geldi. Bu rimelden çok memnunum. Bakın, şiddetle tavsiye ediyorum. Reklam değildir. <laughs> Şiddetle tavsiye ediyorum. Çok iyi bir rimel. Ay, yalnız var ya, gerçekten normalde aynada makyaj yapan ben telefonun kamerasıyla yapıyorum. Şaka gibi.
Bakın. Ki normalde daha tam istediğim gibi süremiyorum. Hani aynada olsa böyle hızlı hızlı süreceğim. Farkı görün diye ama telefonun kamerasıyla hani bulaşmasın diye yavaş yavaş yapmak zorundayım. Ama aradaki farkı görebiliyorsunuzdur. Hani şuna bakın, ona bakın. Şimdi bunu da sürelim hemen. Bir de ya, <laughs> rümel sürerken ağzımız niye açılıyor? Ya benimki açılıyor, bilmiyorum. Çoğu insanda olduğunu düşünüyorum bunun. Ay, makyaj aşamasını çok mu uzun tuttum? Umarım sıkılmazsınız. Ay, ben bu vlogu 10-15 dakikalık bir vlog çevirecektim ama sadece 15 dakika zaten makyajım sürmüş. Daha bunun bir de hazırlanması var. Yani telefonun kamerası da gayet de iyi sürdüğümü düşünüyorum. Değil mi? Şimdi altlarımıza da sürelim. Yani bu biraz sıvı olduğu için korkuyorum. Böyle çok dağıtacağım diye korkuyorum. Çünkü gerçekten komple makyajımı silmek zorunda kalabilirim o yüzden. Yani dikkatli dikkatli yapıyorum. Buraları çok böyle yoğun sürmek istemiyorum. Yeterli. Ama tabii ki ben sonra kamerayı kapattıktan sonra tekrar bir kat geçerim diye düşünüyorum. Nasıl oldu sizce? Güzel oldu mu? Evet, şimdi giyinme aşamasına geçelim. Evet kızlar, ben hazırlandım. Makyajım bitti. Üzerimi de giyindim. Şalımı da taktım. Şimdi size göstereyim dedim. Size boydan şöyle göstereceğim. Bakın. İşte ayakkabım bu şekilde oldu. Elbisem şöyle yakından gelin, biraz güneş vuruyor. Elbisem de bu şekilde. Şalım çok uzun <laughs> demiştim size. Şalım bayağı uzun. Şöyle. Nasıl olmuş? Yani kına gecesi böyle çok abartmayacağım bir şey zaten. Sade olsun, şık olsun istedim. Kol detayları da şöyle. Balon kol. Güzel, ben beğendim. Videomu burada kapatıyorum. Dediğim gibi kına gecesinde maalesef çekimlerim yasak olduğu için, çekimler yasak tesettürlü oldukları için vesaire, o yüzden çekim yapamayacağım. Sadece size evde işte hazırlık aşamasındayken çektiğim videoyu koyuyorum.